Like a Hellcat.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kahraman Ligi'nde T Ç dereceli atıyoruz. Gördüğünüz gibi kahraman oldum. <laughs> Onların akıllarını alacağım. Gıcık. Aa. Ama bu adam aş aşağıya indi oğlum. Adam burada bak. What? Bir dakika, bir vatandaş burada. Ana o ne kafaydı öyle. Ay o kafa neydi lan öyle. Kula kala kala öyle. Hayır. Beni öldürmeye hakkın yok. Ve ben öldürmedim. Evet, hemen şöyle bir kill almış. Eğer arkadaşlar hala like atıp abone olmadıysanız ikisini de yapıverin. Yine abone de alok çekilişi arkadaşlar. Like butonunu çökertin. Hadi bakalım. Arkadaşlar bence bu video yüz, yüz, yüz elli izlenmeye ulaşır. Video başlığına şey yüz elli artı koyun. Hop. Şimdi vatandaşlar neredesiniz? Bu vatandaşlar nerede lan? Aa, arkadalar mı? Hemen ateş et ya. Hemen sen nereden çıktın lan? Yok benim, bunlar beni delirtir. Ben söyleyeyim. Neyse. Cık cık. Bu ne yapar? Kafa atmaya çalıştı da atamadı. Dürbünü aç kapa yapsaydı daha çok hasar verirdi yani. Oo. M beş yüz challenge. Eğer arkadaşlar bu videoya otuz like gelirse sadece M beş yüz challenge yapacağım. Evet. Sadece M beş yüz. Oğlum adam gibi oynayın lan. Ha, ani alırım. Güzelmiş ha.
Bravo. Ben arkadaşlar yeni bu kapella, bu köpek mi ne bu tam belli değil. Dikiş. Hadi gidelim. Ölmeye gidek gidek. Şimdi bak. Merhaba. Kanka dalmasaydın lan. Oğlum siz bana güvenip mi? Gardiyan yok. Aa kanka ya canım benim. Şöyle bilir mi bir? Bak boşuna herhalde. Boşuna yaptım yani öyle adamı öldürmek için. İki kill. Hmm. Aklınızı okuyacağız. Bu son tur ya. Alın bakayım sizin olsun. Bakın bakın. <clears throat> Arkadaşlar kışkırtma yapayım mı? Yok. Arkadaşlar bu video otuz like gelirse sadece M beş yüz challenge, kırk like gelirse arkadaşlarıma kışkırtma yapacağım. Evet o yüzden hadi bakalım.
First blood.
Şöyle geldik. Bir şey yok gibi. Bizimkinin biri öldü ya. Ulan oyun kasma. Kasacağı tuttu. Şahane.
Efendim? Ana, bana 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 bana. Al işte. Lan. Geri lan.
Aklınızı almaya geldim. Lan kilimi çaldı ya. Kilimi çaldı ya. Allah. Ben öldüm. Kahraman ligindeyim. En az hasarı veren benim. Of ya. Hadi şunu halledin ya. Size güveniyorum. Yen sana like. Yen sana da like. Bu ne yapar oğlum burada? Go show. Bravo. Bizimki öldü. Yenildik. Bir tur daha arttı. Ben biliyorum yani. İleri görüşlüyüm. Bu ne ya? Bu sefer af yok. Gideceğim adamları öldüreceğim, tamam. Bütün iş bu kadar. Hadi bakalım. Ay. Lan adam gibi oynayın ha.
Şimdi var ya. Abiler ablalar, ben bunlara direkt alıyorum böyle. Ne? Hayır hayır hayır. Gel gel bak kulağına bir şey diyeceğim, yaklaş. Oğlum bu nasıl ölmedi lan o iki mermide? Arkadaşlar Capella'nın özelliği kit basınca mantar yeri de doluyor bakın. Bir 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 bir. Yani bizim buradaki vatandaş nereye gitti? Ulan bir kit bastım, ne ara yok oldunuz. Hop. Ve arkadaşlar efsane bir birim win geldi, win win. Ne oldu lan? En fazla kill alan benim bence. Neyse. Arkadaşlar videoların devamı için işte like atıp abone olmayı unutmayınız. Oğlum bu ne yapıyor? Bug'a girdi oyun. Neyse bakalım. Kahraman iki oldum. Oh tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki efsane videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.